Kamudaki geçici işçiler meselesi. Tabii geçici işçi pozisyonlarında çalışanların sürekli işçi kadrolarına veya sözleşmeli personel statüsüne geçmesiyle ilgili bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına hakkındaki kanun da bir değişiklik yapıldı. Bu değişiklikte yapılan değişiklikte çalışan işçilere kadro verilmesi ile ilgili yetkiyi inisiyatifi idareleri verdiler. Hal böyle olunca inisiyatifi elinde bulunduran idareler bunu da yine yandaş veya kendi lehine olarak kullanmaya başladı. Nereden anlıyorum bunu? Seçilip geldiğim Rize'deki ÇAYKUR kadrosundan alıyorum. 10 bin işçiye söz verdiniz. 10 bin işçiye kadro vereceğiz diye defalarca bakanlar, cumhurbaşkanı, ne bileyim milletvekilleri, il başkanları söz verdi. Onlar yerine gelmedi. Hatta sendikasızlaştırma da önü açıldı, kapandı. Şimdi haklarını talep eden veya bu kadro ve söz verdiğiniz kadro hakkını bize verin diyen işçilere karşı da çalışanlara sürgün uyguluyorsunuz. Bir tane örnek vereceğim. Yani özellikle Zihniderin Çay Fabrikası'nda çalışan bir kadın işçimiz, adını vermeyeceğim, isteyene veririm Sayın Grup Başkan Vekilime. Kalkandere Çay Fabrikası'na sürgün ediliyor. Genel seçimler öncesinde kadro talebinde bulunan işçilere özellikle verilen sözler hiç yerine getirilmedi. AKP il başkanlığına giden işçilerin de 22 yıldır desteklediği sizin o işçilerin de özellikle polis ve zoruyla bir kısmını gözaltına alarak sonra bırakarak terk ettiniz onları.